Efendim merhabalar, ben Eyüp Kemal Sevinç. Türk mutfağı ve Osmanlı mutfağı servisi veren bir lokantada başladım mesleğime. Orada kendi mutfak kültürümüzü iyice pekiştirdikten sonra farklı ulusal ve uluslararası markaların mutfaklarında çalıştım ve onları yönettim. Son 15 yıldır da kendi kurumumda eğitim vermekteyim. Kendi kurmuş olduğum mutfak akademisinde eğitim ve geliştirme, araştırma geliştirme hizmetleri veriyoruz. Burada yapmış olduğumuz çalışmalarımızda Türk mutfağı, dünya mutfağı, mutfağın genel teknik konularında eğitimler veriyoruz. Hem Türk öğrencilerimiz var hem de yabancı öğrencilerimiz var. Yabancı öğrencilerimize de yine Anadolu mutfağından ve Türk mutfağından, Osmanlı mutfağından çeşitli tarifleri, reçeteleri ve teknikleri ve ürünleri anlatarak öğretiyoruz. Ve aynı zamanda da o yabancı öğrencilere Türk mutfağının markalarını da tattırıyoruz buraya geldiklerinde. Ve mesleğimi daha farklı vizyona getirebilmek için de uluslararası otel zincirlerinde ve restoran zincirlerinde çalışmaya başladım. Orada gördüm ki aslında çok saygın ve önemli bir meslek aşçılık. İsviçreli bir şefle çalışıyordum ve çalışmış olduğum kurumda herkes inanılmaz saygı duyuyordu ve kendisi 3 dil biliyordu. Baktım o anda şunu fark ettim. Dedim ki ya evet, ben de bu adam gibi olabilirim. Bu seviyede bir mutfağı yönetebilirim. Benim böyle bir yeteneğim var ama yabancı dilim yok. Hemen dedim yabancı dilimi geliştirmem lazım. İngilizcemi iyice geliştirdikten sonra şunu gördüm. Evet, iletişim çok önemli. Benim farklı yönlerimi de geliştirmem gerektiğini anladım. Ben alaylı olarak başlamıştım mesleğe. Hemen bu sefer mektepli olan tarafımı da tamamlamam gerektiğini düşünerek onu da eksiklerimi tamamladım ve farklı konularda da eğitimler alarak kendimi geliştirmeye devam ettim. Tabii bu gelişim esnasında da şunu gördük. Ülkemizde aşçılık mesleğinin saygınlığı giderek arttı. Aslında biraz daha geriye gittiğimde benim babamın devresindeki çalışan Aynı dönemde çalışan arkadaşlarıyla beraber, Allah rahmet etsin, bazıları vefat ettiler. Duayen ustalarımız Aydın Yılmaz çok büyük emeği vardır mutfağımızın, Türk mutfağının gelişimi konusunda. Kendileri de o dönem çalışırlarken şunu görüyorlar, yurt dışına gitme imkanı buluyorlar. Fransa'ya gidiyor Aydın Usta. Orada 2 yıl çalışıyor. Bir bakıyor ki orada herkes mektepli. Yani aşçılar mutfak eğitim aldıktan sonra, bu işin eğitimini aldıktan sonra bir müfredat çerçevesinde bu mesleği yapmaya başlıyor. Diyor ki ya benim memleketimin neye eksik diyor. Bizim bir evlatlarımız niye bu eğitimi almasın? Ve buraya tekrar geri geldiğinde toplanıyorlar, gidiyorlar Ankara'ya. Diyorlar ki ya biz memleketimize okul istiyoruz. Aşçılık okulu istiyoruz. Evet biz çıraklarımızı yetiştiriyoruz. Evlatlarımızı yetiştiriyoruz bu konuda ama biz bir okul kurarsak çok daha iyi olacaktır diye. Ve netekim yapmış oldukları çabalar sonuç veriyor. 1981 yılında Mengen Aşçılık ve Turizm Meslek Lisesi kuruluyor. Türkiye'de ilk defa aşçılık üzerine bir eğitim kurumu kuruluyor ve o aslında bir milattır bence Türk mutfağının gelişimi ve değişimi için. Çünkü orada okuyup mezun olup bugün dünyanın dört bir tarafında öğrenciler var. Tabii ki şu anda geldiğimiz noktada 100'den fazla kurum var. Gastronomi üzerine eğitim veren meslek liselerimiz var, lisans bölümleri, ön lisans bölümleri, birçok bölümler var. Ama o bir milat olduğu için hala günümüzde Mengen bu konuda bir kampüs gibidir. Hem meslek lisesi yeni ek bina da yapıldı, öğrenci sayısı arttırıldı. Hem İzzet Baysal Üniversitesi'nin ön lisans ve lisans bölümleri, Mengen'e bugün gittiğinizde her yerde aşçılık öğrencilerini görebilirsiniz. Bu da güzel bir şey oluyor aslında bizim için. O şeyi hala sürdürüyoruz. Dolayısıyla o milattan sonra Mengen'deki okulun açılmasından sonra oradan verilen mezunlarla beraber hem alaylılık hem de mektepliliğin gelişmesiyle birlikte bence Türk mutfağında bir değişim, gelişim dönemi başladı. Hala devam ediyor bu. Bugün geldiğimiz noktada ben çok mutluyum. Son 5 yıldır da yapılan hanımefendinin, Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin yapmış olduğu katkılarla, hatta burada kitabımız da var, gururla gösterebiliriz. Şu anda dünyanın dört bir tarafında bu kitabı görebilirsiniz. Asırlık Lezzetler kitabı. Benim de katkıda bulunmuş olduğum özel bir kitap bu. Bu kitapla birlikte de dünyanın dört bir tarafında şu anda Türk mutfağı ve Türk ürünlerinin fırtınası esiyor diyebiliriz. Gerçekten mutluluk duyuyorum. Çünkü mesleğe ilk başladığım yıllardaki yani çok uzun bir zaman değil, biraz önce söyledim 33. yılım diye. Yani o dönemden bu döneme geldiğimizde, yani şu son 20 yıldaki olan büyük gelişmelerle çok güzel yol kat ettik.
1995 yılında yapılan aşçılık yarışması birinci oldum. Ve o dönem şu karar alındı. Dediler ki evet, biz ilk üçe giren genç aşçılarımızla bir takım kuracağız ve bu takımla yurt dışında yapılan yarışmalarda Türkiye'yi temsil edeceğiz. Londra'da aşçılık olimpiyatları düzenleniyor. Bir yıl sonra. İlk defa katılmamıza rağmen güzel başarılar elde ettik. 1400 aşçı katılıyor. Bunun yarısından fazlası 23 yaşın altı. Ben de 23 yaşın altındaydım. Yani genç aşçı kategorisi diye geçiyordu. Ve ben o kategoride en iyi genç aşçı seçildim o sene. Yani hiç unutmuyorum. Kültür Turizm Bakanımız bizi tebrik etmişti. Yalçın Bey ağlayarak telefon arayıp işte altın madalya kazandık falan demişti. Ya inanılmaz günlerdi. Çok güzel anılar benim için bunlar. Uluslararası arenada resmi olarak Türk aşçılık milli takımı olarak iyi bir başarı elde etmiştik ve bu orada da takdir gördü. İşte evet, Türk şefler, genç şef, Türk şefler de güzel başarılar elde etti diye orada da biz manşetlerde olduk. Yani Londra'da oradaki büyükelçimiz de gelip bizi izlemişti ve tebrik etmişti. Oradaki yemeğimi de söyleyeyim. Altın madalya kazanmış olduğum yemeği. Patatesin püresiyle bir hamur elde ettim. Bu yapmış olduğum hamuru da <clears throat> kuşkonmazın dışına sardım. Daha sonra onu haşlayıp tereyağında da güzelce kızartmıştım. Yani kuşkonmazın dışında bir ince bir hamur düşünün. Aslında orada bizim patatesli ekmeğimiz vardır. İzleyenler de bilirler. Tadını da iyi bilirler. Kızartıp üzerine tereyağını sürerseniz harika olur. Biraz aslında oradan çıktım. Babaannem çok yapardı onu. Annem de hala yapmaya çalışıyor. Patatesli ekmek. Biraz oradan yola çıkıp kuşkonmazı da onunla birleştirip güzel bir lezzet çıkar. Bir de bizim coğrafyamızda yetişen harika mantarlar var. Onlardan bir tanesi de kuzu göbeği. Herkes bilmez ama morel mantarı diye geçer. Avrupa'ya daha çok bizden gider buradan. Kastamonu civarında, Bursa civarında dönemsel olarak, yani ilkbaharda ve sonbaharda farklı dönemlerde toplayabilirsiniz. Çok kıymetli ve çok aroması çok güçlü bir mantardır. O mantarı da koydum. Yanına da güzel bir yoğurttan sos yapmıştım. Ve bu şey dalında, hamur işi ve sebze dalında altın madalya kazanmıştım orada. Bir de kuzu yarışması olmuştu. Orada bronz madalya kazandım. Takım olarak katılmış olduğumuz ekip yarışmasında bronz madalya kazanmıştık.
Yine Uğur Talayhan ve Ali Davut birlikteydik. Onlar da yine farklı dallarda farklı madalyalar kazanmıştı. Yani biz ekip olarak orada ilk defa katılmamıza rağmen çok iyi bir performans sergilemiştik. 2007 yılına kadar ben yarışmalarıma devam ettim ve o dönem yaklaşık 40 kişi falandık artık. Milli takımımız çok gelişmişti. Aşçılık, pastacılık bölümlerimiz olmuştu. Dekorasyon yarışmalarına katıldık. Bu şekerden yapılan heykeller, yağdan yapılan heykeller, yani sanatsal olan yarışmalara da, kategorilere de katılmaya başlamıştık. Evet efendim, biraz önce bahsettiğim kitaplarımdan bir tanesi bu. Sonsuz Türk Mutfağı. İsminin de sonsuz olmasının amacı şu. Bizim ülkemizin en önemli özelliklerinden bir tanesi, biz dört mevsimi yaşayabiliyoruz ve bu mevsimleri yaşarken de inanılmaz bir sebze, meyve, baharat, ot çeşitlerine sahibiz. Ve hem deniz ürünleri hem hayvancılık olsun, gerçekten bu konuda şanslıyız. Birçok şeyi elimize attığımızda bulabiliyoruz. Eskiye göre çok daha fazla çeşitimiz var. Mevsimler biraz daha uzadı ve sera üretimlerimiz de var. Ya amacım şu burada, biz mutfak kültürümüzün içerisindeki teknikleri, geleneksel teknikleri de geliştirerek, farklı ürünleri de bunu entegre ederek reçetelerimizi çoğaltabiliriz. Tabii ki geçmişten gelen, kültürümüzün içerisinde olan geleneksel tariflerimiz var. Anadolu'ya gittiğimizde görüyoruz. Antep'teki mutfak kültürü, Mardin'deki, Hatay'daki, Trabzon'daki, Ege'deki, yani bunlar hepsi inanılmaz büyük bir zenginliğe sahip. Ve bundan dolayı da mutfağımızın sonsuz olduğunu düşünüyorum ben. Reçete sayısı anlamında da, ürün gamı anlamında da. İçerisinde çok güzel tariflerim var. Biraz önce de bahsetmiştim. Tarhana ile kaplanmış balık. Burada kalkan balığıyla yapmıştım ama levrek balığıyla da, lüfer balığıyla da bunu yapabilirsiniz. Hatta şurada olması lazım. Heh, evet. Tarhana ile bulanmış kalkan balığı diye. Bu da çok güzel bir tarif. Yanında da işte safran yapıyoruz. Çok güzel bir sos yapıyoruz. Şeyle, safranla ve altında da keşkekle birlikte servis ediyorum. Bu güzel bir şey, tarif. Yine bu kitabımdan hariç aslında birçok kitabım var. Farklı konular üzerinde de yapmış olduğum kitaplarım var. Yine şef arkadaşlarımla birlikte yapmış olduğum bir kitabım var. Burada da şeflerin mutfağı, onlarla birlikte mutfağa girip yapmış olduğumuz Yani burada kimler yok ki? Bedri Usta'dan tutun, Cüneyt Usta'dan tutun, Mehmet Yalçınkaya'dan tutun, Erdem Dırbalı'dan tutun, Rafet İnce'den tutun. Yani günümüzün yani son 20 yıl içerisinde Türk mutfağına katkı sağlamış şef arkadaşlarımın hepsi var. Onlarla birlikte böyle mutfağa girip yapmış olduğumuz tariflerimiz. Bakın burada da çok güzel. Yıldırım Serim yine milli takımdan, aşçılık milli takımdan arkadaşım. O ve onun ekibiyle birlikte yapmış olduğumuz bir bölüm. Aslında baktığınız zaman bu kitabın içerisinde bulunanların hepsi şu anda çalışmaya, mutfağımızla ilgili yapmış oldukları çalışmalara, kendi kurumlarında ve sivil toplum kuruluşlarında görevlerine devam ediyorlar ve çok da güzel işler çıkartıyorlar. Bu iki kitabı özellikle göstermek istedim. Aslında çok daha farklı kitaplarımız, çalışmalarımız da var ama en güzeli bu. Bu gerçekten gurur duyacağımız bir kitap. Şu anda farklı dillerde de dünyanın dört bir tarafında bu kitaba ulaşılabiliyor. Bu bizim için çok kıymetli. Biz tabii bu çalışmalarımızı yaparken hep şunu düşündük. Gençler bu mesleği sevsinler. Severek yapsınlar. Biraz önce Aşçılık Meslek Lisesi'nin, Bolu'daki Aşçılık Meslek Lisesi'nin kurulmasıyla ilgili olan çalışmayı bahsederken Aydın Yılmaz ustamı da zikretmiştim. Allah rahmet eylesin tekrardan. Onunla yaşadığımız küçük bir anekdot var. Onu da bahsetmek istiyorum aslında. Bir gün böyle yine ustam nasılsın bir ortamda karşılaştığımızda küçük bir şeyimiz olmuş, sohbetimizi ve arkadaşlarımız da yanımızda. Bize şunu dedik ya oğlum dedi, siz çok şanslısınız. Usta dedim niye öyle diyorsun? Ya dedi biz dedi bu mesleğe başladık dedi. Evlenmeye karar verdik dedi. Aşçı olduğum için dedi kız vermediler oğlum bize dedi. Dedim usta biz dedim evlenemeyecek miyiz o zaman? Yok dedi ya siz dedi şanslısınız. Bakın dedi geliştirdik, değiştirdik. İşte aşçılık mesleğini daha saygın bir hale getirdik. Dedim evet usta çok büyük katkılarınız var gerçekten de. Şimdi ben de aslında bugünkü gençlere onu söylüyorum. Diyorum ki evet gençler sizler, bizler evet şanslıydık. Ustalarımızın yapmış olduğu bu çalışmalar sayesinde. Ben de onlara aynı şeyi söylüyorum. Diyorum ki sizler daha da şanslısınız. İnşallah bundan sonraki nesiller çok daha da şanslı olacaklar. Çünkü şu ortaya çıktı. Evet, dünya genelinde gastronomik trendler vardır. Bu trendleri daha çok yemek akımları belirlerler. Bizler ustalarımızın yapmış olduğu çalışmalar ve bizlerin yapmış olduğu çalışmalarla gerçekten de günümüzde bu akımı yarattık ve iyi bir rüzgar yakaladığımızı düşünüyorum bu konuda. Birkaç ay önce Londra'ya gittiğimde şunu gördüm.
Orada zonlar var. Gidenler bilirler. İşte birinci zon, ikinci zon, üçüncü zon, dördüncü zon diye. O ilk iki zonda 400'den fazla A sınıfı Türk restoranı olduğunu gördüm. Bunu zaten şeye de girdiğinizde görürsünüz. Bu şeyler vardır. TripAdvisor gibi bu şekilde puanlama ve gittiğiniz yerlerde önerilerde bulunan siteler vardır. Mesela oraya gittiğinizde, girdiğinizde Londra'daki Türk restoranı dediğinizde upuzun bir liste çıkıyor. Bu gerçekten de bizim için bir gurur kaynağı. Niye? İngiltere gastronominin başkentlerinden bir tanesi. Yani New York, Tokyo, İstanbul'un da olduğu gibi. Şimdi Londra gibi bir yerde 400'den fazla A sınıfı Türk restoranının olması bizim için çok önemli. Yine diğer dünya başkentlerinde de Türk mutfağı ile ilgili yapılan yeni yatırımlar, kendi markalarımızın, Türkiye'deki markalarımızın buralara giderek şubelerini açması da bizim için çok önemli. Niye? Biz bunu yaptığımızda hem kendi markalarımız hem de ürünlerimizle gidiyoruz oraya. Bu neyi sağlıyor bize? Büyük bir ihracat olanağı sağlıyor. Bu ihracatla ne yapıyoruz? Türkiye'deki üretimi arttırıyoruz, istihdamı arttırıyoruz ve gelişimi sağlıyoruz. Bugün gastronomi konusunda lider olan ülkelerin çok ciddi ihracat rakamları var. İşte Fransa'nın olsun, İtalya'nın olsun, İspanya'nın olsun gastronomik olarak yapmış oldukları ihracatlar yıllık 40-50 milyar dolarların üzerinde. Bizler de bunu çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Hatta daha fazlasını yapacak kapasiteye sahibiz. Yani kültür, ekonomi ve gelişim. Bunların biz hepsini yaptığımız zaman zaten gastronomik olarak seviyemizi geliştirebiliyoruz, değiştirebiliyoruz. Benim de en önemli hedeflerimden bir tanesi bu. Hem gençlere bu mesleği sevdirmek, bizi nasıl Aydın Yılmaz ustalarımız ve babamın da olduğu o grup bize bu mesleği sevdirdilerse, biz bu geldiğimiz noktayı onlara borçluysak, biz de bundan sonraki gençlerin bu mesleği sevmelerini sağlamamız ve onların da bu gelişimi devam ettirmelerini sağlamamız gerekiyor. Ben inanıyorum yakın tarihte dünyanın birçok noktasında Türk restoranları çoğalmış, Türk şefleri dünyanın dört bir tarafına yayılmış ve kendi mutfaklarını çok güzel bir şekilde sergiliyorlar. Bu yakın tarihte bu gerçekleşeceğini düşünüyorum.
Efendim şimdi önemli bir konu da şu. Türk Mutfağı Haftası. Bu bizim için çok önemli bir konu. Yıllarca hep şunu gördüm ben. İtalyan konsolosluğu burada İtalyan mutfak günleri düzenliyor. İşte 10 senedir falan düzenliyor. Çok da hoşumuza gidiyor. Gidiyoruz konsolosluğun içerisine, İtalya'dan şeyler gelmiş, ustalar gelmiş, markalar gelmiş. İşte parmesan peynirlerini, zeytinyağlarını, işte soslarını anlatıyorlar, kültürlerini tattırıyorlar. Çok da güzel bir etkinlik. Aa dedim ya ne kadar güzel. Tabii biz Türk Tanıtma Vakfı'yla geçmişten beri aslında Türk Mutfağı günlerini yurt dışında yapıyoruz tanıtım olarak. Farklı tarihlerde oluyor bu. İşte Uzak Doğu'ya gidiyoruz, Afrika'ya gidiyoruz, Amerika'ya gidiyoruz. Burada Türk mutfağı ile ilgili etkinlikler düzenliyoruz. Fakat bu Türk Mutfağı Haftası da bence Türk mutfağı için bir dönüşümdür. Neden diyeceksiniz? Hem yurt içinde hem yurt dışında aynı tarihlerde, tabii ki farklı tarihlerde yine Türk mutfağı tanıtım günleri veya özel sektörün yapmış olduğu farklı çalışmalar olmalı. Olmaya da devam etmeli ama fuarlara katılım, yarışmalara katılım. Bu çok önemli. Tam o tarihlerin bütün dünyada aynı anda yapılıyor olması çok güzel bir ses getiriyor Türk mutfağı ile ilgili. 21-27 Mayıs her yıl düzenleniyor. Hem yurt içinde hem yurt dışında. Burada şu da yapılıyor. Yurt içinde de Türk mutfağı ile ilgili yapılan etkinliklerde sempozyumlar düzenleniyor, tadımlar düzenleniyor. Bu ama bütün Türkiye'de, yani Bayburt'tan Edirne'ye kadar, işte ne bileyim Akdeniz'den Kars'a kadar birçok kurumda, kamu kuruluşlarında ve özel sektörde bununla ilgili farkındalık yaratılacak etkinlikler düzenleniyor. Türk Mutfağı Haftası bizim için çok önemli. Bunu daha farklı, daha da çoğaltmamız gerektiğini inanıyorum etkinliklerini. Bunu bir marka haline getirmeliyiz. Yani Türk Mutfağı Haftası bizim için öyle ama bütün dünya için bunu marka haline getirmeliyiz. Yani şöyle olmalı. Tokyo'da yaşayan bir Japon, evet ya yakında Türk Mutfağı Haftası yaklaşıyor deyip bunu düşünmeli. Yani biz bunu Mayıs ayında düzenliyoruz. Bunu bu hale getirdiğimiz zaman işte başarılı olacağız ve çok büyük bir katkı sağlayacağız. Tabii bu noktada ben bu işi yapacak olan, yapmak isteyen kişilerin eğitim almalarını da istiyorum. Çünkü alaylı olmak da güzel. Evet, mutfakta pişmek ama mektepli olduğunuz zaman çok daha avantajlı bir şekilde kariyer yapabilirsiniz. Kendinizi çok daha hızlı geliştirebilirsiniz. Evet, eskiden çıraklık 4 yıl, kalfalık 4 yıl, ondan sonra işte ustalık böyle giderdi. Şimdi bu süreler biraz daha kısaldı. Niye? Mektepli olduğun zaman, mektepli yani işin eğitim kısmında öğrendikten sonra uygulama kısmında da kendini hızlı bir şekilde geliştirebiliyorsun. Olgunlaşma enstitülerinde de 2 yıllık mutfak eğitimlerinin olması bu işi biraz daha hızlandırdığını düşünüyorum ben. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum efendim. Bu arada Olgunlaşma Enstitüsü'ne de çok teşekkür ediyorum. Bu güzel videoyu hazırladıkları için ve sizlerle buluşmamı sağladıkları için.